O piti piti karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Aynaya baktık, süslendik. Dik, dik, dik. O piti piti karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Dersimiz matematik, öğretmen otomatik. Toplamayı öğrendik, teneffüste eğlendik. Dik, dik, dik.
O piti piti karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Aynaya baktık, süslendik. Dik, dik, dik. O piti piti karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Dersimiz matematik, öğretmen otomatik. Toplamayı öğrendik, teneffüste eğlendik. Dik, dik, dik.
O piti piti karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Aynaya baktık, süslendik. Dik, dik, dik. O piti piti karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Dersimiz matematik, öğretmen otomatik. Toplamayı öğrendik, teneffüste eğlendik. Dik, dik, dik. O piti piti karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Aynaya baktık, süslendik. Dik, dik, dik. O piti piti karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Dersimiz matematik, öğretmen otomatik. Toplamayı öğrendik, teneffüste eğlendik. Dik, dik, dik. O piti piti karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Aynaya baktık, süslendik. Dik, dik, dik. O piti piti karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Dersimiz matematik, öğretmen otomatik. Toplamayı öğrendik, teneffüste eğlendik. Dik, dik, dik. Benim annem güzel annem, beni al kollarına, kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin. Benim annem kalbimin sen en güzel yerindesin. Benim annem güzel annem, beni al kollarına, kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Benim annem güzel annem, beni al kollarına, kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin. Benim annem kalbimin sen en güzel yerindesin. Benim annem güzel annem, beni al kollarına, Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana.
Benim annem, güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin. Benim annem, kalbimin sen en güzel yerindesin. Benim annem, güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana.
Benim annem, güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin. Benim annem, kalbimin sen en güzel yerindesin. Benim annem, güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Benim annem, güzel annem, beni al kollarına.
Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin. Benim annem, kalbimin sen en güzel yerindesin. Benim annem, güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana.